Yok.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ya Mira, niye bozdun bu yatağı?
Ben bozmadım.
Tut hele şunu böyle çek ya.
Efnan bak. Evet, bir şey diyeceğim. Efnan bakmak için ben keçimi alacağım. Almak için geldim.
Hayır, annesinin izni oldu.
Evet, ben izin vermedim.
Hiç kimse bulamaz.
Ne saklama mı oynuyorsunuz Egemen gene?
Anne büyük bir şey sakladık.
Büyük bir şey.
Evet.
Keçim.
Yok. Şey direksiyonu.
Direksiyon.
Evet. Oyuncak direksiyon.
Buldu.
Egemen, eliniz pastalara değmesin. Bak bunun içi çanak dolu, üstünüze dökülür lütfen.
Egemen buldu.
Buldum arkadaş. Çıkın. Çık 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 çık. Gel gel. Gel gel bile bile.
Bence sen sakla, arkadaşlar da sürpriz olsun. Ver bana kamerayı, ben götüreyim.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Yürüyün yürüyün.
Bay bay.
Keçimiz var burada. Ben şurada gofret yiyeceğim ya.
Ana.
Gelin gelin gelin. Videoyu ver.
Ben gidiyorum.
Ya.
Evet. Aynen.
Bu sefer çok zor bir yere sakladım. Kimseye söylemem.
İpucu ver. Biz verdik Ece'yle.
Ha.
Nerede?
Buralarda bir yerlerde. Buranın komplesinde bir yerlerde. Arkadaşlar size de sürpriz olsun. Miran çok yakın. Miran çok yakın.
Oğlum.
Miran çok yakın. Miran çok yakın.
Bunun içinde mi?
Yok.
Egemen çantanın içinde dedi. Hadi ya. Yok.
Arkadaşlar Miran çok yakındı.
Mira'nın önünde. Mi? Hani? Egemen sen Efnan hiç bulamıyor. Efnan sen...
Dolapların buralarında dedi ki, dolapların buralarında dedi ya. Ben dedim ki şundadır kesin dedim ya.
Ya bu çok iyi saklı ya.
Bunun içinde ne var?
Bir şey yok, babamın onlar. Alın. O zaman arkadaşlar sürpriz olsun.
Ne olacak abla?
Sürpriz olan ne? Kurcalama her yeri.
Ya Hayır, bunu sakladığımızda ondan.
Egemen.
Ne?
Gel.
Bunu kim yedi?
Annesine.
Buradakini.
Ben aldım.
Niye? Ben sizinkinden alırım.
Tıkıdık tıkıdık da. Tıkıdık tıkıdık da. Aman aman aman.
Hemme hemme. Hemme hemme hemme.
Egemen yapma. Bak.
Hemme hemme.
Oğlum ben bunu uçurdum lan.
Petek.
Sakın. Gelmeyin be. Egemen gidiyordu.
Abi bebeğim bebeğim bebeğim.
Keçiyi ver. Gelin.
Ben çok susadım ya. Oha buldum. Gördüm.
Nerede buldular?
Ya bulamazsın zannettim de.
Nasıl alacağız?
Egemen Efsane sen de istemesen.
Sen nasıl çıktın ona?
Bak izle.
Öyle mi?
Burayı açıyorum. Şuraya basıyorum mecbur.
Hı.
Alın.
Egemen takmıyor.
Arkadaşlar işte ben de bu. Alın arkadaşlar, sürpriz olsun.
Koşun koşun. Koş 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 koş.
Ana Efnan'ın ne çıktı? Ana ben bundan maç oynarım.
Kolum acıdı ya.
Icardi! Bakın Efnan'ın keçisi. Zampıl zampıl.
Verin. Biliyorum.
Burada mı?
Abu.
İpucu ver. İpucu ver.
İpucu mu buralarda bir yerlerde. Buranın tamamında.
Abo dedi Egemen buradayken. O zaman burada. Burada olabilir mi?
Lan nasıl oldu?
Oha!
Ya abi ya. Al arkadaşlar, sürpriz olsun.
Efnan gel.
Arkadaşlar. Ben çeksene lan. Böyle.
Arkadaşlar göt Egemen senin götünü çekiyorum ha. Vallahi.
Ya.
Gıfın gıfı.
Gıfın gıf.
Icardi! Icardi! Icardi!
Arkadaşlar bu Icardi. Icardi. Bu sarışın saçlı. Bunun sarışın karısı var.
Osimhen!
Bunun sarışın karısı. Gelin dedim.
Nereye koydun? Ece ipucu. Ver. O burası açık değil mi?
Burası açık değil. Lan! Lan ya sallaymayın beni.
Ece ipucuyu ver.
Şuralarda bir yerde. Egemen. Bulamadın Egemen.
Bulamadın mı?
Evet, daha bulamadı bile.
Lan bunda mı?
Evet.
Gözümüzün önünde bir şey var. Ece. Yalan atıyor olabilir. O bir iki saattir. Buraya bakıyor yok. Ben şuraya bakıp yok. Ece sen.
Ulan ne ara buldun ya?
Hadi git.
Koş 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 koş. Sonuna kadar. Arkadaşlar.
Efnan hiç bulamıyor ki.
Allah'ım ya, kolum acıyor.
Osimhen! Bak Efnan senin keçini uçurayım mı?
Hayır. Ha hayır.
Uçurdum gördüm mü? Oha.
Nereye gitti?
Elimde.
Sonuna kadar. Ay nasıl durdu? Koş koş koş.
Bak böyle atıyor. Hemen. Böyle atınca asla duramaz. Bak. Böyle atınca.
Keçimiz düz duruyor.
Oha.
Baksanıza. Seni Cemile ablaya söyleyeceğim.
Yanlışlıkla oldu.
Anne! Miran keçiyi televizyona fırlattı.
Hayır Miran, kırılırsa. Cuma abin.
Valla sizin televizyonunuz gelir.
Yanlışlıkla oldu.
Bir daha yapma.
Bir daha yapmaz.
Üstüne geldi.
Tamam, bir daha hiçbir yere fırlatma.
Bir daha yapmaz, fırlatmazlar.
Oldu mu?
Şey.
İpucuyu ver la.
Şöyle aç.
Ya.
Ben dedim tamam tamam deyip yine de dedim.
Çok gizli. Kimseye söylemeyeceğim.
Evet, Egemen ipucu.
Uy. Durun bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mira şunu böyle bir tutsana.
Egemen çıkarır şimdi.
Kaldır az daha kaldır. Tamam buldum.
Egemen şu.
Kal. İpucu ver. İpucu ver.
Uy.
Oha!
Alın. Kapatayım. Işıkları oradan yatağa tut. Kapat, kapat.
Kalem buldum.
Kapat.